Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Truck Simulator Ultimate'deyiz. Evet, oyunumuza başladık. Sesini birazcık kısalım. Maksat sesim, sesimiz öne çıksın. Arkadaşlar ben bu oyunda kendimi geliştirdim. Öyle sıfırdan hesapla başlamak istemedim. Bir on gün falan oynayıp kendimi geliştirdim arkadaşlar. China'ya girelim biz. Of, çarptık. Bazen direksiyon donuyor ya. Takılı kalıyor. Döndürmeye çalışınca falan. <clears throat> Biz niye takamadık dorseyi ya? İç aynadan yapacağım ben. İç aynadan alışığım. Böyle geri vites alalım. <clears throat> Tamam, taktık. Çok şükür ya.
Rota oluşturuldu.
Evet, tırımızın konusu da bu şekilde.
Sola dönün.
Dönelim. yüz sekiz kilometre yolumuz varmış.
Sağa dönün.
Dönelim. Arada sırada oyun güzel bir bug'a giriyor.
Sağdan çıkın. Düz devam edin.
Arkadaşlar böyle daha güzel oyunların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, bir de yorumlara istediğiniz oyun varsa söyleyin. Onu da videosunu çekeriz. Şöyle konsolu kapatalım. Zaten sağ tarafta navigasyonumuz var. Evet arkadaşlar, az önce oyun bug'a girdi. <laughs> Ben de çık gir yaptım. Sağdan gireceğiz galiba.
Sağdan çıkın.
Ha, aman aman. Önüme geçmeyin. Arkadaşlar bu arada bu oyunda e, polise ya da ambulansa çarptığınız zaman sizden e, üç yüz lira gibi bir ücret kesiyor. O yüzden onlara çarpmamaya dikkat edin. Eğer oynuyorsanız. Çarparsam mesela polis benden üç yüz lira para kesiyor hesabımdan.
Bir selektör de yapalım. Bir çık buradan yani. Kardeşim ya sağa atla ya da sola. Heh, çıktı. Evet arkadaşlar, oyunumuz bug'a giriyor. Buradan sağdan çıkacağız.
Sağdan çıkın.
Bak nereden nereye atlıyor gördünüz mü? Bak al işte. Oyunun bug'ı. Yani bu oyun bir tek bende mi yoksa herkeste mi böyle bilmiyorum. Bende çok bug yapıyor. Ki telefonda da zaten yer var. Şöyle soldan.
Düz devam edin.
Geçme. Tamam, son anda kurtardık. Tırımızın da onu şöyle. Bak. Oğlum daha yeni yeşil ışık yaktın ya. Niye iki yüz elli lira kesiyorsun ki? Bir de bu oyunda ışıkların süresi çok az yani. Geçtiniz geçtiniz geçemediniz kaldınız yani.
Sağa dönün.
Şöyle sağda bir sinyal verelim. <clears throat> Şöyle bir sola da döneceğiz. Tamam.
Varış noktasına ulaştınız.
Çarpma çarpma. Tamam, kurtardık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.